Merhaba arkadaşlar, yine bugün sizlere Binance'a gelmiş bir altcoin'den bahsedeceğiz. Shiba Coin arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gate nokta i o'da vardı. Pek güvendiğim bir altcoin değildi. Kendisi de yine Dogecoin'in katili olarak biliniyor. Elon Musk da son zamanlarda bunun üzerine bir tweet attı. Ondan sonra yükselişe geçti. Tam bir yılda dört yüz yirmi katına çıkarak, bir ayda da yirmi katına çıkarak çok güçlü bir artışlar yaptı arkadaşlar. Şimdi kendi sitesine girdiğimizde projesinin yine mimle alakalı, bunun da bir sağlam bir projesi olmadığının Dogecoin gibi aynısının olduğunu söyleyebiliriz. Canlı bir ekosisteme dönüşen merkezi olmayan mim jetonları diyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance'a S H I B Binance U S D olarak giriş yaptı benim bildiğim. Yani bu köpeklerden kurtulamayacağız fakat yapacak bir şey yok. Elon bunun da yine arkasını geçecek gibi. Tabi bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Zaten iki haftada yirmi katına çıktıysa birazcık kötü gibi olabilir. Elinizde varsa stopunuzu kurup bekleyebilirsiniz fakat o kadar çıkması artık düşüşün geleceğini söyleyebilir. İleride Dogecoin gibi belki altmış yetmiş sent olur mu bilemiyorum. Fakat öyle bir şey olursa çoğu insanı zengin eder. Bunu bir kuruştan toplayanlar var. Hatta bir kuruşun da bir kuruş. Bir kuruştan on sıfır daha eksik düşünün. Gerçekten çok çok düşük miktardan toplayanlar var. Kendisi arkadaşlar Dogecoin'in katili olarak biliniyor. Yani yeni Doge bu diyorlar. Artık günümüzdeki Doge bu olacak. Bunun her yerde ismini göreceğiz diyorlar. Bunun katili, Doge'nin katili artık Shiba var diyorlar. Kendisi zaten bir Japon köpeği. Japonya'da ünlü olan bir köpek. Bizde Kangal varsa Japonlarda da Shiba var. Şöyle hatta internetten baktığımızda Shiba Inu köpeğini görüyoruz. Japonya'dan gelen bir av köpeği türüdür vesaire bahsediyorlar. Zaten Shiba Inu'nun birçok haberleri yayılmaya başlamış. Binance'e girer girmez yine yüzde yüz elli yaptı. İlk gün Gate nokta i o'da baktığımda yüzde dört yüzdü. Gate nokta i o'da son beş günde bakıyorum neredeyse sekiz katına çıktı. yüzde sekiz yüz yaptı Gate nokta i o'da. Gate nokta i o'dayken almamıştım. Tabii ben biraz daha SafeMoon taraftarıydım. Shiba'ya pek yanaşmamıştım. Ama Binance'a gelecek haberlerinden sonra da yine Gate nokta i o'da bir sıçramalar oldu. Sonra Binance'a girer girmez yüzde yüz elli yaptı. Şu anda zaten fiyatını düşürüyor. Tabii Binance'a giren her coin, e, uçuyor, A T H yapıyor. Zaten bugün A T H'ını yaptı arkadaşlar. Uzun vadeli olarak bir şey diyemeyeceğim. Bunun arkasına da Elon Musk geçerse, sürekli tweet atarsa yeni Doge'miz hayırlı olsun diyebiliriz. Bu köpeklerden kurtulamadık. Belki Doge'nin fırsatını da kaçırdık. Bu bizim için bir fırsat da olabilir aslında. Artık göreceğiz. Bakalım neler olacak, zamanla izleyeceğiz. Umarım yeni Doge bu olur. E, elinde tutan arkadaşlar da güzel bir şekilde kâra geçer. Kendisi de bu arada Etherscan E R C yirmi destekli, onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, TradingView'den baktığımızda en sonki iğne attığı yer on yedi Nisan'da Ee, yaklaşık on bir yetmiş bire hatta on ikiye iğne atmış. Ondan sonra tekrar böyle, e, volatil W'ler çizerek buralara gelmiş. Tam alınma için aslında yedi Mayıs'ta yüz elli üç sent, yani sıfırları saymadan söylüyorum, yüz elli üç sent güzel bir seviyeymiş. Zaten oradan kaptırdıktan sonra ikinci bir alım seviyesi, e, on iki on üç diyebiliriz. Çünkü tam iğnesinin iki yerin değdiği yer. Hatta tam iğnesinin değdiği yerden dönmüş. Şöyle çekersek. Evet, iğneleri tam buraya değmiş. dört saatlikte arkadaşlar. Alım için dediğim gibi orası da güzel bir seviyeymiş aslında. E, fakat fırlamış. Benim için alım seviyesi arkadaşlar iki kez dört saatte denediği yer on üç otuz sekiz sent yeridir. Sıfırları saymıyorum tabii ki. Çok sıfır var çünkü. on üç otuz sekize gelirse alırım arkadaşlar. Onun haricinde almam. Uçmuş uçağa binilmez. Kalkmış trene binilmez. Tabii, e, alınmaz diyorum fakat sizin tercihiniz. Şimdi Elon Musk tekrar tweet atarsa tekrar artışa geçer. Burası da bir alım seviyesi olabilir. Yani ne kadar alınmaz desek de kime göre neye göre, tabii grafikleri de çok güzel olmasa da artık göreceğiz. Elon Musk bunun arkasına geçecek mi artık bilemiyorum. Fakat bence geçmiş gibi duruyor. Zaten attığı ilk tweetler bunu güzel bir yükselişe geçirdi. sekiz katına neredeyse çıkarmayı başardı. Elon Musk'ın bu köpeklerden ne istiyor onu da bilmiyorum. Acaba bir köpeklere ilgisi mi var? Köpekleri mi çok seviyor? Neden bu köpeklerle uğraşıyor? Hala bilmiyorum. Ee, artık göreceğiz. Bir de bunun bir küçük versiyonu var. Bir de bunun kardeşi var. Evet, Shiba Inu'dan sonra arkadaşlar Akita Inu var. Ee, bu Akita'nın tweetleri atılmadı. Ama nedense Shiba'nın tweetini attığı an Ak-, Akita'da, e, artışa geçti. Yani bu da bir köpek türü. Yani neden bu köpek türleri artıyor? Neden hiçbir güzel projeler artmazken bu köpekler artıyor? Niye böyle oluyor bilmiyoruz. Fakat artıyor arkadaşlar. Akita yine yirmi dört saatte hacmi düşüyor. yirmi altılık, yüzde yirmi altılık bir artışı var. Bu da bildiğiniz gibi zaten, e, Japon bekçi köpeği. O da Japon av köpeği olarak, e, biliniyor. Shiba, Akita. E, Elon Akita'yı da atarsa tweetini bu da artışa geçer. Yani köpekleri çok sevdiğini demiştik. Artık göreceğiz. Shiba'nın, e, bir projesi yok arkadaşlar. Kendi sitesinden baktığımızda arkadaşlar deneysel olarak bir projenin olduğunu söylüyorlar. Yine mimler üzerine çıktığını söylüyorlar. Kendi sitesinde böyle yazdığı için bunları söylüyorum. Yani sağlam bir projesi yok. Ee, yani bunun coin yakımları eğer çok olursa tabii fiyatları artmaya devam eder. Elon Musk'ın desteğiyle de çok artar. Artık yatırım tavsiyesi değildir diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Umarım sevmişsinizdir. Artık Binance'daki hallerine bakacağız. Neler olacak artık bir ay sonra neler olacak? Bir ay sonra tekrar değiniriz. Tekrar videolardan bahsederiz. Çok bir sağlam projesi olmasa da vurkaç yapılacak bir coin diye düşünüyorum. Tabii ben destekten alma taraftarıyım. Umarım gelir desteğe toplarız. Dediğim gibi hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.